Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda cevşenli madalyon model kolye yapımını göstereceğim. Bu şekilde modelimiz. Model yapımındaki malzemeleri söylemek istiyorum. Şu 4 milim piramit kristal. Normal kristal olur mu diye soranlar oluyor ama ben hiç denemedim normal kristalle. Piramitle daha iyi olur. Piramit tavsiye ederim burada. Orta kısmı için 8 milim kristal ve şu etrafını döndüğümüz kumlarda 11 numara kum boncuk kullandım. Bunun dışında videoda da 0,20 misinayla çalıştım. Boncuk ipleri de kullanabilirsiniz. Ben misina tercih ediyorum çünkü aralarda ip görünmesini istemediğim için. Metal aparatı, askı aparatı, zincirimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapımına geçebiliriz. Evet, bir miktar ip taktım iğneme. Şöyle 20 adet kum boncuk alarak başladım. Bu şekilde başlangıçta 20 adet kum boncuk alıyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. Çok kaba bir düğüm atmayalım. Ama sökülme de yapmayacak şekilde düğümümüzü atıyoruz. Daha sonra zaten burada görünen parçayı iç tarafa çekip yakacağız. Şöyle düğümümüzü attık. Her zamanki gibi düğümden birkaç boncuk ilerliyoruz. Şimdi misinam buradaki boncukta gayet net belli oluyor. Şöyle birkaç adet kum boncuk alalım. Bir kum boncuk alıyoruz. Bakın misinam burada. Bir kum boncuk atlıyoruz. Diğerinden geçiyoruz. Bir kum boncuk daha alıyoruz. Misina burada. Bir kum atladım. Diğer kumdan geçtim.
Bir kum aldım. Bu şekilde misinam burada. Bakın şöyle misinayı netleştireyim. Misinam bu boncukta. Önündekini atlıyorum. Bir sonraki kum boncuktan geçiyorum. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde etrafını döneceğiz. Bir kum boncuk aldım. Misina burada. Önündekini atlıyorum. Bir sonrakinden geçiyorum. Bu şekilde bir sıra yapıyoruz. Bir sonraki kum boncuğa kadar yapalım. Yani tur sonunda ilk aldığımız kum boncuğa gelene kadar, şu bizim ilk aldığımız kum boncuk, şuraya kadar yapacağız. Bu kum boncuktan geçeceğiz ve buraya ilerleyeceğiz. Ben yine son aralığı yapmayacağım. Etrafını dönelim. Son kısmı da göstereyim. Evet, bu şekilde tamamladım. Son olarak bir tane daha kum boncuk aldım. Bakın misinam burada. Hemen önündeki kum boncuğu atlıyorum. Son sıra, son kum boncuktan ve ilk başladığımız kum boncuktan ikisinden birlikte geçiyoruz. Bu şekilde. Görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi buradan sonraki işlem çok kolay. Şöyle bakın, şu tepelik oluşan her kum boncuğun arasına, her iki kum boncuğun arasına iki tane kum boncuk alacağız. İki buraya, iki buraya, iki buraya. Bu şekilde aldıktan sonra diğer turda birer kum boncuk, diğer turda üçer kum boncuk, diğer turda tekrar birer kum boncuk ve son turda beşer kum boncuk şeklinde arttırma yapacağız. Şimdi ben şöyle birkaç aralık yine göstereyim. Şöyle iki tane kum boncuk aldık. Misinam buradaki tepede, hemen yuvası zaten belli, yerleşecek yer.
Şöyle ekliyorum. Tekrar bir, iki tane kum boncuk aldım. Bir sonraki araya, bu modeldeki püf noktalardan bir tanesi, eğer benim gibi dizi kum kullanıyorsanız, irili ufaklı oluyor bu dizi kumlarda. 11 numarada olsa iri taneli kum boncukları seçiyoruz. İri ve düzgün olan kum boncukları seçiyoruz. Bu şekilde. İki tane aldım ve yerleştirdim. Gösterdiğim şekilde bütün aralıklara ikişer tane kum boncuk ekleyelim şuraya kadar. Yine burayı yapmayacağım. Göstereceğim nasıl yapıldığını. Evet, bu şekilde tamamladım. Son kısım. Yine iki tane kum boncuk aldım. Bakın şuradan ve o ilk aldığımız iki kum boncuktan geçiyoruz. Toplamda son turda 3 kum boncuktan geçmiş oluyoruz. Yerleştirelim. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi şu başlangıçta attığımız düğümü bir yöne çekip, yani şöyle bu taraftan baktığınızda düğüm gözükecek. Bu taraftan baktığınızda düğüm gözükmeyecek. Bunu da birleştirirken içeriye alıyoruz. Şöyle biraz uzaktan keselim. Sonra da bunu yakalım. Buraya yapıştırıyoruz. Şimdi buradan sonrasında artık birer birer ilerleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Bakın her iki kum boncukta bir şöyle boşluklar oluştu. Şimdi bu boşluklara birer tane kum boncuk yerleştireceğiz. Şöyle bir kum boncuk alıyoruz. Bakın misinam yine burada. Boşluklar çok bariz bir şekilde kendini belli ediyor. İki kum boncuk ilerliyoruz. Yerleştirdik. Parmağımıza sardık. Tekrar bir kum boncuk aldık. Bakın misinam burada. Arada bir boncuğun biri çökük duruyor. Boşluk var. O boşluğa bir kum boncuk yerleştiriyorum. Bir tane daha göstereceğim. Bir kum boncuk aldık. Misinam bakın burada.
Misinam burada. 2 kum boncuk ilerliyorum. Evet. Bu şekilde yine etrafını dönüyoruz. Bakın böyle çıkıntılar oluşacak. Böyle minik tepecikler oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane daha bu şekilde kum boncuk yerleştireceğiz şuraya kadar. Yine son kısmı göstereceğim. Etrafını döndüm. Son bir boşluk kaldı. Yine bir tane kum boncuk aldım. Şöyle netleştireyim. Misinam burada. Parmağıma sardım. 1, 2 kum boncuk ve üçüncü şu tepedeki kum boncuktan geçeceğim. Şöyle 1, 2 ve 3 kum boncuk. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir önceki turda ikişer kum boncuk yerleştirmiştik şu aralara. Bu turda kum boncuk sayısını 3'e çıkarıyoruz. Yine şöyle bir iki tane göstereyim ben. 1, 2 ve 3 kum boncuk aldım. Misinem bakın burada. Ben hemen şu karşıdaki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2 ve 3 kum boncuk aldım. Ve yine karşıdan geçtim. Aynı şekilde etrafını dönelim. Tüm aralıklara üçer tane kum boncuk yerleştiriyoruz. Evet, bu turu da tamamladım ve 3 tane kum boncuk aldım. Yine son aralıktayız. Şu başlangıç noktamıza geri dönüyoruz ve bu kez toplamda 4 kum boncuktan geçmiş oluyoruz. Bir sonraki sıraya alıyoruz misinamızı. Şimdi yine önceki turda olduğu gibi bakın boşluklarımız var kum boncukların arasında. Bu kez 3 kumda bir boşluğumuz var. Buralara yine bir sonraki sırayı oluşturmak için birer adet kum boncuk yerleştiriyoruz. Bir kum alıyoruz. 3 kum boncuk ilerliyoruz. Boncukları yerleştireceğiniz yerler zaten kendini belli ediyor. Bu şekilde bir alıyoruz. 3 ilerliyoruz. Aynı şekilde etrafını dönelim. Şuraya kadar tamamladım.
Son kum boncuğumu da aldım. 3 kum artı bir de şu sonradan yerleştirdiğimiz 4 tane kum boncuktan geçiyoruz. Bu şekilde geçtik. Ve yine böyle tepecikli bir görüntü oldu. Bu kez bakın 2, 3, bu araya 5 kum boncuk yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet kum boncuk aldım. Misinam burada. Ben buradan geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5 kum boncuk aldım. Araya yerleştirdim. Evet, bu şekilde etrafına yine dönelim. Beşer beşer bütün boşluklara kum boncukları ekleyelim. Etrafını döndüm. Son aralığımız yine 5 tane kum boncuk aldım. Şu şekilde 3 kum boncuk. Hatta şöyle 4 kum boncuk. Evet. 4 kum boncuk ilerliyoruz. Yerleştiriyoruz ve 5 sıramız bitti. Bakın şu görüntünün olması çok normal. Benimki de böyle oluyor. Dizi kum boncuk kullandığımız için bu şekilde bunu birleştirmeyi yaptıktan sonra düzelecek. Şimdi buraya yerleştirdiğimiz beşer kum boncuğun aralarına kristal yerleştireceğiz. Şöyle tepelerine geçeceğiz. Yani bir kum, bir 4 milim piramit kristal, bir kum. Bu şekilde aldım. Şu karşı tepeye geçtim. Bakın bu beşlinin tepesinden bu beşlinin tepesine, yani 5 kum boncuk, iki sağında iki solunda tepesindeki kum boncuktan geçiyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Parmağımıza sarıyoruz. Tekrar kum, kristal ve kum boncuk alıyoruz. Karşıdaki beşlinin tepesinden geçiyoruz, yerleştiriyoruz. Aynen gösterdiğim gibi bütün aralıklara bu şekilde, zaten tepeler hemen kendini belli eder. Kristalleri yerleştirelim. Sonra son sıramızı göstereceğim. Evet, bu şekilde döndüm etrafına. Yine son parça ekliyorum. Bu şekilde geçtim. Şimdi son turumuzda bu kristallerin üzerine 5'er adet kum boncuk yerleştireceğiz. Hemen şöyle iri taneli olanlarından 1, 2, 3, 4 ve 5. Olabildiğince iri kum boncukları seçiyoruz. Yoksa şu üstünü tam doldurmaz. 5 tane kum boncuk aldım. Bakın misinam şu hemen kristalin dibindeki kum boncukta. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Kristalin dibinde. Ben hemen bir sonraki kumdan şu aradaki üçlüden geçeceğim. 1, 2 ve 3. Aradaki üçlünün hepsinden geçiyorum. Yerleştiriyorum. Tekrar 5 kum boncuk alıyoruz. Bu şekilde tekrar 5 tane kum boncuk aldım ve yine şu karşıdaki üçlüden geçiyorum. Yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde etrafını dönelim yine. Tüm kristallerin üzerine 5'er adet kum boncuk yerleştirelim. Evet, bu şekilde yine bu turu da tamamladım. 5 tane daha kum boncuk aldım. Son bunu da üzerine yerleştirdim. Şimdi kenarlarını sivriltip orta kristalini yerleştireceğiz ve birleştirmeye geçeceğiz. Kenarları bu şekilde görünmesi gerekiyor. Bakın. Şöyle aldığımız 5 kum boncuğun şöyle 3 taneden yukarı çıktım. Ortadaki bir kum boncuğu atlıyorum. Diğerlerinden şöyle geçiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Atladığım kum boncuk yukarıya çıkacak. Evet. Bu şekilde. Tamamını aynı şekilde yapalım. Burada yaptığımın aynısını.
Bu şekilde döndük. Şimdi şöyle 8 milimlik bir kristal boncuk kullanıyorum ben. Ben bu orta kısmında kristal kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü inci biraz daha bombleli olduğu için orta kısma uymayabilir. O yüzden şöyle 8 milimlik kristal orta kısmı için idealdir. Kristali ortaya yerleştireceğiz. Kristali dilerseniz başta da yerleştirebilirsiniz. Sonradan da yerleştirebilirsiniz. Şimdi kristali yerleştirmek için ortaya doğru yürüyeceğiz. Önce onu göstereyim. Şöyle yandan yandan misinamızı kum boncukların içerisine gizleyerek şu ortaya doğru iniyoruz. Çok çekiştirmeden, modeli bozmadan bu şekilde bakın. Adım adım ortaya iniyoruz ve şu çıkıntı olan kum boncuklara geliyoruz. İçeriye doğru çıkıntı olan kum boncuklardan herhangi bir tanesine, pardon elim çarptı, giriyoruz. Şimdi burada kristalimizi alalım. Sayabilirsiniz. Direkt karşısına denk gelen kum boncuğa da ekleyebilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. Şu şekilde koyuyorum. Direkt karşısına denk gelen boncuktan geçiyorum. Şöyle geçtim. Şimdi bakın kristalden geri dönüyorum. Burada ilk çıktığım kum boncuk şu. Misinada görünüyor zaten. Onun tersi yönünde giriyorum. Şimdi sağlamlamayı unutmayın. Yani şöyle şu iki kum boncuğa yerleştirdim ben. Şu şekilde bir yol izliyoruz. Birkaç tur yapalım. Çünkü kristal boncuk misinayı yiyebilir. Biraz sağlam olmasını sağlıyoruz. Birkaç tur atarak.
Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu taktıktan sonra, kristalimizi yerleştirdikten sonra bir parçada misinamız olacağı için bunu düğümlemiyoruz. Bir tanesini düğümleyip misinayı koparıyoruz. Turuma attım. Şöyle kenara çekiyorum. Ve şöyle aradaki şu aradan misinaya, ben geçtim şu an görünmeyebilir. Aradan herhangi bir misinaya çekin iğnenizi. Şöyle biraz şey yapalım. 1, 2, 3. Şimdi burada düğüm var zaten, bakın. Düğümün olduğu tarafta tekrar düğümümüzü atıyoruz. Düğüm attıktan sonra şu bir iki kum boncuk uzaklaşıp misinamızı keselim. Evet. Misinayı boncuğun içerisine çektim. O yüzden yakmayacağım. Çekemezseniz misinayı yakıp boncuğa yapıştırabilirsiniz. Buradaki misinadan iğnemi çıkarıyorum. Diğer parçadaki misinaya takıyorum. Bu şekilde taktım. Şimdi burada daha önce bahsettiğim şu misina düğümlerini iç tarafa geldiğinden emin olacak şekilde üst üste koyuyorsunuz. Şöyle kristalleri dışarı alalım. Birleştirirken rahat birleştirme yapabilmek için. Evet. Bu şekilde üst üste koyuyoruz. Ve düğümlerin içeride olduğuna eminiz. Şimdi birleştirme kısmında yapacağımız iş aynı kum boncuklar içerisinde tur atmak. Yani benim misinam şimdi bu tarafta. Böyle şöyle net bir şekilde göstereceğim, bir saniye. Evet. Şimdi şu tepeye aldığımız beşlilerde yapacağız birleştirmeyi. Üst üste koyuyoruz. Şimdi iki sağında iki solunda, iki sağında iki solunda buralarda kum boncuklar var. Şimdi şu beşlinin iki tanesinden geçtim. Bakın bu taraftakinin iki tanesinden geçtim.
Hemen karşıdaki aynen karşıdaki beşlinin ikisinden aşağıya indim. Bakın buradan yukarıya çıktım. Karşı beşlinin ikisinden aşağıya indim. Şöyle yerleştirdim. Şimdi aynen az önce geçtiğim ikiliden yukarıya çıktım. Bakın şöyle bir dörtlüde, şöyle şuradaki dörtlüde tur atmış oldum. Geçtim. Yerleştirdim. Şöyle bakın. Bu ikiyi birbirine tutturdum. Şimdi şuradaki ikiliyi tutturdum. Bu taraftaki ikiliyi tutturacağım. Tepeliklerden karşıya geçiyorum. Dilerseniz bunların içerisinde de bir tur atabilirsiniz. Şimdi misinam burada bakın. Karşıya alıyorum misinamı. Misina bu tarafta. Karşıya alıyorum misinayı. 2 kum boncuk. Aşağıya iniyorum. Karşıdan indim. Şimdi bu taraftan 2 kum boncuk yukarıya çıkıyorum. Evet. İlerleme yönünüzü şaşırmayın. Tekrar buradan, şimdi buradan aşağıya, karşıdan aşağıya ineceğim. Buradaki ikilinin içerisinde tur atacağım. Buraya geleceğim. Buradaki ikili de tur atacağım. Buraya geleceğim. Bu şekilde birleştirmeyi tamamlayacağız. Tepeye çıktım. Bakın buraya geldim yine. Karşıya birleştirme noktasına geldim. 2 tane aşağıya indim.
Bu taraftan da 2 yukarıya çıkıyorum. Evet, bu şekilde etrafını dönüyoruz. İkişer ikişer kumların arasında tur atarak etrafını dönüyoruz ve bakın şuraya kadar yapıyoruz. İçerisine cevşen yerleştirme boşluğuna kadar. Daha sonra cevşenini yerleştirip örmeyi bitiriyoruz. Kapatmayı bitiriyoruz. Tamamlayalım. Cevşenini de yerleştirelim ve modelimizi bitirelim. Evet, modelim tamam. Birleştirdim. Cevşenini de yerleştirdim. Son olarak aparat kısmını yapacağız. Şöyle rahat aralardan bir tanesine halkamızı takacağız. Halkamızı taktık. Zincir ve metal aparatını da ekledim ve modelim hazır. Bu şekilde şöyle yanlarının görüntüsü, birleştirme kısmı gayet zarif ve şık bir model oluyor. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı modellerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.